Lanet olsun, Allah kahretsin vesaire, estağfurullah, hani böyle diyoruz ya mesela gün içerisinde.
Evet.
Bunlardan
Ah dilinizden böyle. <laughs> Ya 32'ye 5'sin zaten sen normal.
dilim dilim etti beni dilim.
Böyle problemi olan insanlar da insan kar ve olma.
Onun da tövbesi var mı yani, onun için soruyorum.
Her şeyin tövbesi var Tuğba Hanımcığım.
Heh, onu nasıl yapacağız yani?
İnsana teraziyle hareket, terazi gibi hareket etmek lazım.
Hı hı.
İmam-ı Azam'a soruyorlar. Birisi tövbe etti. Tekrar yarın günah düştü. Bir daha tövbe etsin diyor. Tekrar yaptı. Bir daha tövbe etsin diyor. Tekrar bir daha. Diyor ki ne buluyor böyle diyor. Bak diyor.
Hı.
Gecesi diyor belki de tövbe ederek ölür de temizleyerek ölmüş o.
Ha, affedilmiş gibi.
Ya Allah onu bir kişi bir günah işleyip sonra tövbe ediyorsa Allah onun terazisini dengeliyor demektir. Kuluna acıyor demektir.
Ama o bir yerden sonra da suistimale girmez mi?
Ya bak şimdi emin bak ondan bahsetmiyorum.
Ama ben yapayım nasılsa tövbe ederim. Yani.
Bak tövbe etmek yürek işidir. Gerçekten de o günahın yanlış olduğunu hisseden adam zaten tövbe eder.
Öyle ama hocam işte o sinir anında yine çıkabiliyor ya.
Çıkabiliyor.
Ettin tövbeni delikanlıca ama bir şey oldu gene koptu hatlar hani söyledin.
Tamam. Ama bu tövbe edemeyen insan kalbinde rahatsızlık hissediyorsa zaten onun günahı silinir. Adam ben yaptım tövbe edeyim derse bu zaten cıvır çıkmış. Bu adam kendi kendine kandırıyordur ya. Gerçekten samimi bir şekilde adam ya benim yaptığım yanlış. Ben bunu nasıl yaparım ya? Ya adam şimdi kendini yanlış yapmaktan alıkoyamıyorsa bu adamı tövbe etmekten vazgeçemez ki.
Peki ne yapması lazım öyle?
Tövbeyi bırakmayacak, dengeleyecek terazi.
Hep yapacak.
Hep yapacak. 1000 kere de günah işlese 1000 kere tövbe edecek. Biz insana günah işliyorsun, cehenneme gideceksin diye korkutmayacağız. Tövbe edecek.
Tövbe etmeden kendine hakim olabilmek için ne yapabiliriz mesela?
Yapamıyor ama.
Onun var mı bir yolu?
Yapamıyor. Yapamaz. Emmare işte yapamaz.
Yapamam.
Adam yapabilecek olsa bunu zaten yapar. Nasuh tövbesi etmesi lazım? Nasuh tövbesi yapması lazım. Nasuh tövbesini bozduğu zaman da başına bin bela gelir. O zaman bu adamın terazisinde bir dengesizlik var. O zaman biz bu adama ne tavsiyede bulunacağız? Kardeşim Allah sana bunu yapmama azmi ve bunu anlayabilme idrakı versin. Ama bir adam ya bu kardeşim ben bu günahı nasıl yapıyorum ya? Alı da koyamıyorum kendimi dediği zaman bu adam samimiyse bundan bu adam rahatsız oluyor demektir. Bu iman belirtisidir. O zaman bu adama tövbeyi de bırakma kardeşim. Yapmamaya çalış. Anladın mı? 3 gün üst üste yapıyorsa bir gün arayla yapıyordur. Şimdi günahı teşvik etmiyorum ama günahı teşvik etmiyorum deyip de insanı da tövbe etmekten de geri koymam. Ya ben diyeyim tövbe ben ne olur ya. Şeytanın sözü bu.
Öyle mi?
Dün bir günah işledim, bugün de tövbe ettin. Samimisin ama. O anda da öldün. Günahınla ölmedin.